Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hem duyuru hem de maskemize gideceğim. Daha fazla istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, ilk olarak duyuru Flight Simulator'u mu alayım yoksa Train Simulator'u mu yoksa başka Steam'den başka bir oyun mu alayım arkadaşlar? GTA 5 olmaz. GTA 5'im var ama videoyu çekmiyorum. Evet, sıra maskemi tanıtayım. Maskemi çıkaramadım. Şunu çıkarayım. Şu maske arkadaşlar, ben bununla çekiyorum videolarımı. İlk olarak bu gözlerini tanıtacağım arkadaşlar. Gözlerine ışık çıkarıyor ama şu an bir dakika açayım şöyle. Ha. Bakın.
Optimus Prime.
Optimus Prime diyor. Çok iğrenç Optimus Prime diye onun için ben sevmiyorum. Burada burnumuz acımasın diye şöyle bir şey var. Sonra bir de şey var. Kask yeri. Bakın şurası. Sese gelirsek buradan ses dinlemeyecek. Şuradaki şeyler sayesinde şunlar. Siz de alabilirsiniz. Çok kaliteli bir şey. Zaten Dorşat'ta falan bulunur. Bu videolar için hem de Transformers falan çekenler için iyi bir şey. Sıradaki şeyim arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Hemen size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Oyunlardan hangisini sizce dakika şunu mu istersiniz arkadaşlar? Şuradan hangi oyunu isterseniz söyleyin yorumlara. Ben ona göre seçeceğim. Altlarda da Euro Truck Simulator 2 falan var. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız özellikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Flight Simulator derseniz Flight Simulator'ı aldığım zaman online birisini bulmam gerekiyor. Zaten buldum. İstiyorsanız onu da verebilirsiniz. Sizin hakkınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.